Gündüzüm seninle, gecem seninle.
Netflix içerikleriyle gündemi belirlemeye devam ederken iki bin yirmi Kasım ayı ortalarında yayınladığı Bir Başkadır dizisi çok beğenilmiş, yirmi yıl şan konserinden görüntüleri ve özellikle Gündüzüm Seninle şarkısı paylaşımdan paylaşıma koşarken Ferdi Özbeğen neredeyse eski şöhretine yeniden kavuşmuştu. Tüm mal varlığını T E V'e bağışlamış bu büyük sanatçının yalnızca şarkılarıyla değil, bağışçı kimliğiyle de hatırlanmasını istedik. Müziğinin ve hatırasının sembolü olmuş beyaz piyanosu, Türk Eğitim Vakfı İnanç Türkeş Özel Lisesi'nde özel yetenekli gençlerin müzik ve piyano eğitimlerinde kullanılıyordu. yirmi sekiz Ocak vefat yıl dönümünde bir anma düzenledik. Tevitöl mezunu T E V bursiyeri Gülçin, beyaz piyano başında Gündüzüm Seninle şarkısını yorumladı.
Ferdi Özbeğen çok büyük bir sanatçı, çok değerli bir sanatçı. Ve bu büyük sanatçı kimliğinin yanında aslında kalbi de çok güzel olan bir insan. Çünkü kendisi ölmeden önce tüm mirasını ve manevi değeri yüksek olan beyaz piyanosunu da Türk Eğitim Vakfı'na bağışlamış.
Bu yıl popüler olan bu şarkıyla yaptığımız iletişim çalışmaları on bir ana habere konu oldu ve toplam üç buçuk milyon erişim elde edildi. Yazılı medyada altı yansımayla bir nokta dört milyon erişim sağlandı. Online haber kanallarında elli iki yansımayla bir buçuk milyonun üzerinde erişim elde edildi. Kendisi gibi yetenekli gençler yetişmesine katkıda bulunan Ferdi Özbeğen'i sevgi ve saygıyla anıyoruz.